Arkadaşlar, bazen akü bittiğinde kapılar kapalı kalıyor. Kaputu açamadığınız için aküyü şarj edemiyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Kaput kapalı. Şöyle bir tel parçası buluyoruz. Ucunu şöyle hafif büküyoruz. Şuradan sokuyoruz. Şuradan da bakıyoruz arkadaşlar. Tam o civatanın, civatayı göstereyim. Nerede? Yaydan sonra civatanın üzerinde önce tecrübe etmeniz lazım. Şuradan gördüğünüz gibi. Şimdi nereye takacağınızı gösteriyorum. Buradan delikten uzatıyorsunuz. Bakın tam civatanın orada aslında buraya yer yapmışlar. Bakın tam civatanın orada burada. Şuradaki yayı ittirmeniz gerekiyor. Bakın.